Sayın Başkan, aslında en son soracağımı ilk önce sorayım. Böyle başlayalım istiyorum. Ülkemizde 97 bin Kıbrıslı Türk'ün Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşlığı var. Bunun elbette ki sağladığı bir takım kolaylıklar var. Avrupa Birliği vatandaşlığı gibi bir takım imkanları var. Dolayısıyla 97 bin Kıbrıslı Türk'ün böyle bir pasaportu var. İlk önce şöyle söyleyeyim. Sizin de böyle bir kimliğiniz var mı? Yani Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşlığınız, pasaportunuz var mı? İsterseniz bir eski Dışişleri Bakanı olarak tartışmaya buradan başlayalım istiyorum. Sizin var mı efendim böyle bir kimliğiniz?
Hayır, benim Güney Kıbrıs'tan ne pasaportum var, ne kimliğim var, ne de doğum belgem var. Herhangi bir resmi belge Güney'den almadım. Güney'den vatandaşlığım yoktur benim. Tabii yasa, Güney'de yürürlükte bulunan yasa çerçevesinde böyle bir şeyi alma hakkım var. Ama almayı uygun görmedim. Sebebini de özetle söylemek gerekirse, ben uzun yıllar bu ülkeyi yurt dışında ve yurt dışından ziyade Rumlarla yapılan müzakerelerde ülkemizi temsil ettim. Kıbrıs Türk tarafını temsil ettim. Dolayısıyla hem Kıbrıs Rum tarafının karşısına müzakere masasında oturup siz yasal devlet, hükümet değilsiniz, bizi temsil etmezsiniz deyip, hem de resmi bir görevli olarak cebimde o yasallığını inkar ettiğim devletin veya yönetimin pasaportunda olmasını ben şahsen kişisel olarak uygun görmedim ve almadım hiçbir zaman bunu. Başvurmadım da. Dünyanın farklı yerlerine seyahat ederken görevde olduğumda diplomatik pasaportu, görevde olmadığım dönemlerde de vize alarak epeyce bir uğraşarak zor da olsa o şekilde seyahat ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti pasaportuyla seyahat ediyorum. Sorduğumuz için ben de bunu söylemiş olayım. Bu bir. Öte yandan vatandaşlarımız açısından böyle bir pasaportun veya kimliğin alınmasını yadırgamıyorum. Yanlış bulmuyorum. Sebebi de şudur. Şöyle bakın. Biz bir devlet miyiz? Evet. Dünya, Türkiye haricinde dünya kabul etmese de yani devlet olduğumuzu kabul edenler var aslında ama devlet olarak bizi tanımama yoluna gidiyorlar. Ama bir devlet olduğumuzu biliyorlar. Yasalarımız çerçevesinde seçimlerimiz olduğunu da biliyorlar. O seçimler çerçevesinde seçilmiş olan kişileri muhatap kabul ediyorlar, değil mi? Seçilmiş olan bir cumhurbaşkanını Kıbrıs Türk lideri olarak kabul edip, muhatap kabul edip görüşüyorlar. Veya seçilmiş olan bir hükümetin Dışişleri Bakanı olarak beni kabul edip görüşüyorlardı. Dolayısıyla burada madem ki biz bir devletiz, başka ülkelerde olduğu gibi bu devletin, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının KKTC vatandaşlığı dışında vatandaşlığı olması yanlış bir şey değildir. Dünyanın pek çok ülkesinde çifte vatandaşlık, hatta bir ikiden fazla vatandaşlığı olan milyonlarca insan var. O nedenle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının örneğin bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır, aynı zamanda çift uyrukludur. Ama aynı zamanda güneyden 1960'tan kaynaklanan o vatandaşlık alma hakkını kullanıp bir diğer vatandaşlığa da sahip olabilirler. Hatta bir kısmı biliyorsunuz ya İngiliz üslerinde doğmuş oldukları için veya aileleri, akrabaları İngiltere'de yaşadığı için İngiltere vatandaşlığını taşıyanlar da var. Dolayısıyla özetle söylemem gerekirse geçmişte yaptığım görevler nedeniyle ben güneyden vatandaşlık, pasaport, kimlik veya doğum belgesi benzeri bir şey almayı uygun görmedim ve almadım şahsen yaptığım görevler nedeniyle. Ama vatandaşlarımızın bunu almasını sakıncalı görmem. Çünkü bu bir çifte vatandaşlık durumudur. Birden fazla vatandaşlık hakkı bulunan insanlar çeşitli sebeplerle, yerine göre doğum nedeniyle, yerine göre aile bağı nedeniyle, yerine göre yaşadığı yer nedeniyle çeşitli sebeplerle vatandaşlık alma hakkı bulunan kişiler birden fazla vatandaşlık sahibi olabilirler ve bunun imkanlarından da yararlanabilirler. Bu sadece Kıbrıslı Türklere özgü bir şey değildir. Dünyanın başka coğrafyalarında da vardır. Ne zaman hızlandı bu? Özellikle 2003 yılında geçiş kapılarının açılmasından sonra Kıbrıslı Türk öğrencilerin pek çoğu özellikle İngiltere'de ve Avrupa Birliği içerisindeki başka üniversitelerde üniversite harçlarını bir AB vatandaşının vereceği harç gibi ödeyip daha ucuz harç ödeyerek çocuklarını yurt dışında okutabilmek için insanlar bu imkandan yararlanabilmek için bunu aldılar. Bunu bir siyasi tercih gibi görmek veya göstermek bence doğru değil. İnsanımıza da haksızlık olur. Hem seyahat kolaylığı sağlaması açısından, çünkü az önce size söyledim, buna sahip olmadığınızda uluslararası alanda seyahatte bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Doğru.
İmkansız değildir seyahat etmeniz ama yine de çok kolay değildir. Amerika Birleşik Devletleri'ne de KKTC pasaportuyla gidiyorum ben. Vize alarak. Birleşik Krallığa, yani İngiltere'ye de KKTC pasaportumla gidiyorum vize alarak. Ama bu daha zordur. Hem seyahat kolaylığı sağladığı için insanımız bunu almak istedi geçen yıllar içerisinde, hem de özellikle gençlerin yurt dışında eğitim görebilmesi ve daha düşük harç ödemek için çocuklarını okutabilmek için almak istediler.
Bu nedenle ben bunu bir siyasi tercih gibi görmem. Kaldı ki devletler arası ilişkilerde bir bireyin bir devletten vatandaşlık alması veya resmi evrak alması o devleti tırnak içinde tanıma, uluslararası hukuk anlamında bir tanıma ilişkisi de doğuracak bir şey değil. Devletler arasındaki bir ilişkidir tanıma tanımama meselesi. Kaldı ki Kıbrıslı Rumlar da biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yerine göre ikamete dair veya tapudan veya muhtarlıklardan bir takım belgeler zaman zaman alabilirler veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin belgeleri bazı maksatlar için güneyde de geçerli kabul edilebilir. Şimdi bugün itibariyle basına düşen bazı belgeler, evraklar bağlamında bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın Sayın Tatar'ın güneyden kimlik pasaport sahibi olması tartışmasına şahsen ben çok fazla girmek istemem. Ama herkesin kendine göre bir siyasi duruşu vardır. Bilmiyorum ülkemizdeki başka siyasiler güneyden pasaport, kimlik aldılar mı, kullanıyorlar mı? Ama bu ülkenin Dışişleri Bakanlığı olmuş birisi olarak müzakerecisi, özel temsilcisi, Cumhurbaşkanlığı özel temsilcisi olmuş birisi olarak ben böyle bir belge almayı doğru bulmadım. Kendi iç tutarlılığım açısından hayatımı bazı zorluklar da olsa bu şekilde sürdürmeyi tercih ettim.